Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir e, tuzlu kurabiye tarifi vermek istiyorum. Bu tuzlu e, susamlı çubuklar gerçekten kıyır kıyır harika oluyor. Hemen tarife geçiyorum. Odasında iki yemek kaşığı margarini karıştırma kabına alıyorum. Üzerine küçük çay bardağıyla bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Burada tam bir yemek kaşığı şeker var. Şeker ekliyorum. Kabartma tozu kullanmadım arkadaşlar. Son anda vazgeçtim ve bir çay kaşığı dolusu da tuz var. Bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. Elma sirkesi kullandım ama üzüm de olur. Ve bir yumurtanın beyazını karıştırma kabına alıyorum. Sarısını üstü için kullanacağım. Evet, şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum. Sonra üzerine iki su bardağı un ilave ediyorum. Hepsini karıştırıp artık yoğurmaya geçiyorum. Ben e, yarım su bardağı un daha kullandım. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı böyle. Evet, şimdi hamuru toparladım. Üzerine streç çekip biraz incelteceğim bunu. Çok kalın da çok ince de olmayacak şekilde.
Siz bu hamura istediğiniz şekil verebilirsiniz. Hep ben e, tuzlu kurabiye bu şekilde yapıyorum bu hamurla. Çok beğeniyorum arkadaşlar. Siz de istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu sefer susamlı tuzlu çubuklar yapacağım. Kenarları e, kesiyorum çünkü düzgün olmaz. Onları sonra tekrar yapacağım. E, şu şekilde kare kesiyorum. Tırtıklı olan kenarları sonradan tekrar e, birleştirip açacağım. Evet, buraya hem çok da basit arkadaşlar, çok pratik oldu. Şimdi ben bunun üzerine teker teker yumurta sarısı, susam serpmektense hepsini bir çırpıda yapı, yapı veriyoruz bu, e, bu şekilde. Yumurta sarısı sürüp susam serpeceğim. Evet, şimdi kavrulmuş susam alıyorum marketten. Buldukça alıyorum. Siz de sorun. Bazı yerlerde kavrulmuş olarak satıyorlar. Ondan şöyle hamurun üzerine bolca serpiyorum. Kenarları toplayayım. Evet. Kenarları e, topladık. Şimdi bunlardan evdeki imkanlara göre tuzlu çubuk kesiyoruz. Hiçbir aparat kullanmadan. Keserken e, dalıp gitmeyin arkadaşlar, yoksa yamuk olabilir. Alt tarafları biraz geniş kesmişim. Videoda görüyorum şu an. Burayı da ben çok büyük e, olmayacak. üçe kesiyorum. Çok büyük istemiyorum. Yemesi e, kolay olsun. Evet, tuzlu çubuklarımı kestim. Şimdi elinizde böyle bir aparat varsa bunlarla e, tuzlu çubukları, hamurları kaldırıp tepsiye dizebilirsiniz. Yoksa bıçağın ucuyla da yapabilirsiniz aynı işlemi.
Spatula da kullanabilirsiniz bunun yerine diye düşünüyorum. Bir tane de bıçakla göstereyim. Bu şekilde de alabilirsiniz. Elle alınca biraz kırılabiliyor, ezilebiliyor. Evet, bu şekilde hafif böyle aralık bırakıp tepsiye hepsini diziyorum. Sonra elimde kalan hamuru şöyle bastırarak büyüttüm. Kenarlarını düzeltiyorum. Şöyle kareye de dikdörtgen olacak şekilde kenarlarını da düzeltelim. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum tekrar. Ve susam serpiyorum. Evet, kesiyoruz yine. Bir parmak kalınlığında. Evet, çok büyük istemiyorum. Bunu da ortadan kes, keseceğim galiba. Evet. Bunu da kesiyorum. Evet, hepsini tepsiye yerleştirdim. Susamı az olanlara susam e, ekleyebiliriz üstlerine. Evet, şimdi bunu ben önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede üzeri kızarana kadar kızartalım arkadaşlar. Yakmadan. Ne kadar güzel kızarırsa o kadar kıyır kıyır oluyor. Evet. Kurabiyem pişti. Çok da güzel oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.